Merhaba değerli arkadaşlar. Görmüş olduğunuz bitki arkadaşlar doğada kendiliğinden yetişen şifalı bitkilerden bir tanesi. Ayrıca yenilebilen yabani sebzelerden bir tanesi. Arkadaşlar bu bitkinin adı diken ucu olarak geçiyor. Bazı bölgelerde silcan, melevcan, marulcan, kılcan gibi isimlerle de anılmaktadır. Bu bitki arkadaşlar dediğimiz gibi doğada kendiliğinden yetişiyor ve şifalı özelliği vardır. Aynı zamanda arkadaşlar tüketilebilen sebzelerden bir tanesidir. Arkadaşlar en çok bilinen adıyla diken ucu bitkisi daha çok Karadeniz bölgesindeki ormanlık alanlarda, ormanlık alanlarının kenarlarında büyüyebilen bir bitki. Bu bitki dikenli bir bitki ve sürünücü, sarılıcı bir yapıya sahip. Ayrıca arkadaşlar yaklaşık olarak 15 metreye kadar boylanabilen bir özellikte görmüş olduğunuz şekilde bu doğadan toplanıyor ve özellikle Karadeniz'in batı kısımlarında, Batı Karadeniz bölgesinde pazarlarda da yoğun olarak satılıyor mevsiminde. Bu arada hemen belirtelim arkadaşlar, özellikle ilkbahar mevsiminde çıkmaya başlıyor. İlkbaharın ortalarından itibaren sürgünler vermeye başlıyor. Çok yıllık bir bitki ve daha sonra çıkan bu bitkinin özellikle arkadaşlar körpe olan kısımları yumuşak bir şekilde dikenleriyle beraber hemen bir dikenini gösterelim. Şu şekilde diken ancak yumuşak, ele batmayan bir özellikte, bu haliyle de rahatlıkla tüketilebilen ve sebze olarak yenebilen bir bitkidir diken ucu bitkisi. Bitki arkadaşlar çeşitli şekillerde kullanılabilir. En çok kullanılan kısmı arkadaşlar yumurtalı kavurması yapılıyor. Toplanan şu şekilde bitkiler arkadaşlar yıkandıktan sonra yağda kavruluyor ve üzerine yumurta kırılarak gerçekten çok güzel bir kahvaltılık elde ediliyor. Bununla birlikte yine suda haşlanıp arkadaşlar yoğurtlu yemeği yapılabiliyor. Pilav, bulgur pilavıyla birlikte güzel bir yemek daha elde edilebiliyor. Bunların yanında arkadaşlar görmüş olduğunuz şu şekildeki taze uç kısımlarındaki kısımları koparılarak, çiğnenerek taze olarak da olduğu şekilde tüketilebiliyor. İşte bu özellikleriyle arkadaşlar doğada bunu toplayıp siz de çok rahatlıkla saydığımız şekillerde tüketebilirsiniz. Arkadaşlar diken ucu bitkisinin birçok faydası da var özellikle. Yani şifalı bir bitki. En çok kullanılan şifalı özelliği arkadaşlar kanı temizlemesi. Özellikle kanda bulunan mikrobiyal durumları ortadan kaldırıyor. Bunun bu şekilde çiğ olarak tüketilmesi özellikle kandaki temizliği sağlıyor ve kandaki mikropları yok ediyor. Siz de arkadaşlar bunu doğada bulup Tüketerek bu şekilde faydalanabilirsiniz. Bunun yanında frengi hastalığına karşı kullanıldığı biliniyor. Ayrıca arkadaşlar, diken ucu bitkisinin böbrek rahatsızlıklarına karşı, yine cilt hastalıklarına karşı kullanıldığı oldukça yaygındır. Bütün bu özellikleriyle arkadaşlar doğada hem şifalı hem de yenilebilen bir bitkidir diken ucu. Biz de bu bitkiyi sizlere tanıtarak gördüğünüz zaman kullanmanızı ve saydığımız şifalı etkilerinden faydalanmanızı ümit ediyoruz.